Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.
Evet arkadaşlar. Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir öncekinde Arap Mardin indirmiştik. Kalktı gitti. Ondan 2-3 saat sonra geri geldi ve indirdim. Gördüğünüz gibi yerde. Kuşları boncukluyordum. Yeni kuşları, yeni kuşları. Arkadaşlar kuş indi. Dede aşağı indi. Dedeyi çağıracağım, sürpriz yapacağım ona, bakalım. Çok istemişti kuşu biliyorsunuz. Mardin kümese gidecek kuş. Ben dedeyi çağırayım, kuşu arada kümese gitsin. Çekmeyecektim ama en azından hem bana video olsun hem de siz de merak edenler olursa cevap almış. Kuş kümese gitti. Baba! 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 Duymuyor ki o. Kuş kümese girdi arkadaşlar bu arada. Kuşu yakaladık sayıyorum ben. Baba! Şöyle biraz daha aşağı ineceğim. Babamı çağıracağım. Baba! Anne! Duymuyorlar arkadaşlar. Kuş yerde. Anne! Şöyle tarafa doğru gidiyor. Anne! Yok arkadaşlar, televizyonun yüksek sesle açık neyse. Kuşu yakalayalım, babamı öyle çağıralım. Şu kuşu önce bir içeri arkalayayım. Zaten kümese girecek. Cebimdeki yemi kontrol ediyorum. Cebimde yem var şimdi. Bunu ufak ufak kümese. Çok da güzel bir mardin arkadaşlar. Kalın da böyle bir Arap mardin. Dev gibi bir şey baksanıza. Kapkalın. O kadar uğraştık uğraştık geldi kümesin üzerine kendini. Evet. Evet. Hadi. Go hadi. Hayır hayır. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. İçeri. İçeri. İçeri, aferin sana. Sakin. Benim kuşlar sakin. Evet, şunu bir kapatalım. Tamam, bunu yakaladık. Dedeyi çağırmamız lazım şimdi değil mi? Dedenin tepkisini görmemiz lazım. Kuşu içeriye kapattık arkadaşlar. Güzel. Sıradan bir Arap Mardin. Ama dede için biliyorsunuz. Dede seviyor. Ben çok da sevmesem de. Recepler de bayağı uğraştı bununla. Sonra kayboldu. Baktım kümesin üzerine geldi.
Anne! Allah Allah, bizimkiler beni niye duymuyor ya? Arkadaşlar bir iki dakika videoyu durdurup geliyorum hemen, tamam. Dedeyi bir çağırayım, videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, ikinci bölümden herkese selamlar. Dedeyi çağırdım. Geliyor. Kral Mardin duyunca uykudan uyandı, gözleri mahrur. Gel reis.
Abi nerede?
Nerede olabilir? İçeri koydum. Kümesi kapattım.
İçeri mi koydun?
Aha, seni çağırdım hemen direkt.
Allah.
Git al bakalım, beğenecek misin?
Bakayım.
Evet.
Burada mı?
Benim orada. Bunu alsın arkadaşlar, bir incelesin.
Oo, çok güzel.
Al gel bakalım, biraz bakalım kuşa. Kuyruklarını falan sayalım. Getir.
Tam benlik lan.
Gir içeri, kapıyı kapatayım.
Kapat lan.
Tam benlik diyor. Aldın mı reis? Uykudan uyanmış gözlerim. Aldın mı?
Aldım. Oo, aldım. <laughs> Çok güzel ya.
Kapkalın kuş ha. Üç tane kuş var içinde sanki.
Oo.
Göster gözünü.
Bu ne ya?
Gözü göster, gözleri gözleri.
Gözleri de güzel, her şey de güzel.
Bu gözler yalan söylemez arkadaşlar. Kuyruklarını say bakayım, kaç kuyruğu var? Mardin'in kuyruğu sayılıyor muydu?
Yok ben kuyruk.
He?
Yok yok 12'dir.
12 midir? Say bakayım kaç tane? 12 olmaz ya. Kaç tane?
12.
Anlıyor musun bu işlerden ha?
He?
Anlıyorsun bu işlerden.
Mardin'den mi?
Hı hı.
Mardin benim eski şeyim.
Yürü babuş be.
Göz ağrılarım.
Bir tane keyif şarkısı söyle bakayım. Kuşu yakaladım ya.
Güzel, bu fena değil. Aferin oğlum. Bir tane daha erkek bu.
Hayır hayır. Bir keyif şarkısı söylesene. Kuşu yakaladım ya.
He?
Keyif şarkısı, keyif şarkısı. Ha, hadi bir tane keyif şarkısı alırız be.
Ha.
Ha? Yok mu ki bir keyif?
İnşallah.
Hadi bir de baba. Keyif şarkısı söylesene bir tane keyif. Demin merdivende söyledin ya. Uykudan uyanmış hadi.
Uykudan uyanmış gözlerim mahmur.
Mış gözleri mahrur.
Ömrümde görmedim böyle Mardin'i.
Ömrümde görmedim böyle gelini. <laughs> Mardin'i.
Mardin'i, Mardin'i, Hakan'ın Mardin'i.
<laughs> Ama başka geldi arkadaşlar.
Saramadım gene gel gör halimi.
Bir tane pozunu alayım, bir tane pozunu alayım.
Vay.
<laughs> Baba bir tane.
Mardin'i, Mardin'i, Kürdün Mardin'i.
<laughs> Baba ne adamsın? Arkadaşlar kamera sallanıyor biraz, kusura bakmayın.
Göremedim hanı halimi. Oo, çok güzel Mardin'i yakalamışsın Hakan.
Hadi güle güle besle baba.
Bir de bir erkek dişisini de yakalarsan var ya.
Alırız dışını sana.
Oo, şuraya bak be, kanatlara bak.
Onu bantlat oraya içeriye.
Maşallah.
Reis. Bir şarkı daha söyle be. Aynı şarkıyı bir daha söyle hadi.
<laughs>
<laughs> Uykudan.
Gelini gelini gördün gelini. Saramadım ben bu Urfa Mardin'i.
Mardin'i <laughs> saramadım.
Mardin'i Mardin'i Mardin Urfa Mardin'i.
<laughs> At babanı yerine at, yerine at.
Saramadım bu güzel Mardin'i.
Saramadım ben Mardin'i.
Vay.
At baba yerine at.
Kanatlara bak be. Vay be.
Arkadaşlar biz kuşları boncuklamaya devam edelim beraber sizinle.
Vallahi çok güzel.
Kuşları boncukluyorum. Yakalayan bilsin benim olduğunu, salmasın. Bana geri gelmesin. Ben kaçan kuşu geri istemiyorum arkadaşlar. Beşkom orada bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor anlamadım. Çatıyı mı bölüyor? Bir şeyler yapıyor. Arap Mardin oradaydı. Kuşları açtı. Uğraş.
Abi ben bunu var ya.
Şunları bir kaldır bakayım uçacaklar.
Karışık yemle besleyeceğim.
Şöyle bir uçurayım kuşlara bakalım hadi. Neyle besleyeceksin?
Karışık yem.
Karışık yemleme. Yapma.
Öyle. Çok güzel kuş ya.
Şu. Güzel güzel vallahi güzel.
Aa maşallah.
Sen ne yapıyorsun oralara buralara atıyorsun? Böyle bir dünya yok ha burada. Kalk.
Hakan nasıl girdin lan?
O vallahi geldi kendinde, hiç uğraşmadım vallahi. Sana açık net yalan söyleyemem yani. Bakmadım bile yani. Geliyor yanıma.
Kendi mi geldin?
Ya buralara falan konuyordu. Ben hiç dikkat etmedim. Kalk.
Baktım ki yeter.
Hayır. Arkadaşlar şöyle kuşları çekeceğim size.
Peki.
Evet. Ya benim kuşlar ya. Babam 2 dakikada kaçakçı oldu arkadaşlar. Aha diyor kaçak. Başka hangisi ayrı ayrı şöyle alay gibi.
Mardin nereden geldi abi?
Baba vallahi bir baktım kanat sesi geldi. Bende Mardin yok ki. Bir tane var. O da kanat sesi yok onun. Geldi kümesin üzerine kondu, hemen yere atladı. Videoyu başladım, seni çağırdım zaten. Daha yeni geldi yani.
Anladım. Çok sana.
Ben sen de gelmeden önce videoda içeri soktum onu.
Ne?
Sen gelmeden önce videoda içeri soktum onu. İçeri şu kuşları çağırayım.
Vay be.
Bir inişlerini çekelim kuşları biraz.
Ya Hakan be.
Her reis.
Bu şeylere gel bir baksana ya.
Dur geliyorum reis. Gel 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 gel. Gel bakayım gel. Arkadaşlar çok kötü açı var ya. Şu güneşten hiçbir şey yapamıyorum. Çekmek istiyorum kuşları size de. Gel gel gel. Gel gel gel. Babam yine küfürleri savuruyor içeride. Bir tane kuş ölmüş. Gel. Arkadaşlar bugün 2 oldu. Bir tane bango yakaladık, güzel bir tane bango. Bu videodan önce yayınladım onu zaten, izlemişsinizdir. Mardin'in uğraşırken dolapçı geldi. Dolapçı uğraşırken bango geldi. Bakın orada yemliğin üstünde bango bantlı.
Çok güzel bir bango değil ama uçar. Biraz avele benziyor. Açarız ya uçmak isterse. Uçmak istemezse yolcu. Uykudan o. Lan babam şarkıyı taktı aklıma ya. Şunları şöyle ufak ufak yedireyim. Gel. Bu arada boncuksuz kuşum var mı? Şu bir tane şekeri var. 10 liralık. Ona bir boncuk takayım. Boncuk daha pahalı. Hadi gözün aydın. Koy boncuklara bak, bacağının üzerine koy baba. Bacağının üzerine koy. Arkadaşlar o geçen hafta yakaladığım çakmaklı baskıyı da en son attığım videoda mı atmıştım onu?
Hakan şimdi senden beraber kuş yakalayacağız ya.
Evet.
Yarısı benim, yarısı senin.
Mardinler senin.
Mardin benim kesin.
Ben Mardin istemiyorum.
Mardin kesin.
Bu ne, bunlar neye bakıyor havaya? Şöyle bakınca kaçak.
Ama Mardin güzel ha. Mardin'i çok seviyorum.
Arkadaşlar o geçen hafta yakaladığım maskeyi göstereceğim.
Dişisini de yakalarsan var ya.
İçeriden çıkmıyor ki. Çok kümes seviyor yani. Dur.
İyi canım bir şey yaptık yani. Bir Mardin sahibi oldu.
3 sene indikten sonra geldi.
Gelsin.
Seni mi beğenmedi acaba?
Gel gel gel. Ya şu şeylere bir baksana benim kara kanatlara ya.
Dur geliyorum.
Hakan ya. Kara kanatlara bir bak ya.
Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. Yavaş yavaş sonlandırayım. Şunu da kuşları 5 gün açmadım arkadaşlar. İlk defa dışarı çıktılar bugün bu arada. Hayvanlar şey gibi şaşırdılar bayağı. 5 gün içeride kaldılar. 5 gün sonra salıyorum. 6 gün sonra işte. Dedeye verdim, yarısı yok. O yüzden size vermiyorum artık işte. Kuşlar hafta içi hep kapalı biliyorum. Neyse arkadaşlar, yeni videolarda görüşürüz. Eğlenceli güzel bir video oldu. Dedenin tepkilerini çektik en azından. <laughs> Mardin'i görünce sevindi. Hadi Allah'a emanetsiniz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Hep diyorum, hep söylüyorum. Sizleri seviyoruz. Sizlerin de bizi sevdiğini biliyorum. Videolar, yeni yılla beraber videolar gelecek arkadaşlar. Elimden gelince video çekmeye çalışacağım. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Kuşlarınıza iyi bakın. Kuşlarınızı sevin. Yemeği eksik etmeyin. Çok aç bırakmayın. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.